Merhaba, ben MEF Üniversitesi Psikoloji Bölümü 4. sınıf öğrencisi Nursena Ataseven. 2016 yılında MEF Üniversitesi'ne tam burslu olarak girdim. 1. sınıftan itibaren hocalarımla görüşmelerim sayesinde birçok laboratuvarda görev alabildim. Okulumuzdaki davranışsal laboratuvar ve beyin dinamikleri laboratuvarında görev aldım. Ve daha sonra okulumuz hocaları sayesinde Boğaziçi'nde iki laboratuvarda çalışabildim. İkinci sınıftan itibaren TEDx MEF Üniversitesi etkinliğini başlattık. Burada 2 sene görev aldım. Üçüncü sınıfta da Çek Cumhuriyeti'ne Erasmus'a gittim. Geri döndüğümde okulda öğrenci asistanlığına devam ettim. Ve aynı zamanda şu an bir şirkette insan kaynakları departmanında endüstriyel psikoloji stajımı yapıyorum. Mezun olduğumda nöropsikoloji ve endüstriyel psikoloji alanlarını birleştirerek bir çalışma yapmak istiyorum. MEF Üniversitesi'nin bana kattığı en büyük şeylerden biri olabildiğince çok deneyim edinebilmemdi. Psikoloji bölümünde zorunlu staj olmamasına rağmen hocalarımız staj yapmamız konusunda bizi çok cesaretlendirdiler. MEF Üniversitesi'nin en büyük özelliklerinden birinin hocalarla birebir iletişime geçebilmeniz olduğunu düşünüyorum.